Evliyken yapılan vasiyetname boşanma halinde ne olur? Eşinizle evliyken bir vasiyetname düzenlediniz. Sonrasında ise boşandınız eşinizle. Böyle bir durumda sizin evliyken yaptığınız vasiyetname ne olacak? Geçerli olmaya devam mı edecek yoksa iptal mi ettirmeniz gerekiyor yoksa kendiliğinden geçersiz hale mi gelir? Hepimiz vasiyetnamenin devam etmeyeceğini düşünüyoruzdur diye tahmin ediyorum. Ancak burada yapılması gereken bir işlem olur mu? Yani notere gidip vasiyetnameyi iptal ettirmek gerekir mi yoksa kendiliğinden sona erer mi? Buradaki cevap vasiyetnamenin hükümsüz yani geçersiz hale geleceği şeklindedir. Bir diğer ifadeyle siz evliyken vasiyetname düzenlediğinizde sonra eşinizden boşanırsanız yaptığınız bu vasiyetname otomatik olarak geçersiz hale gelecektir. Notere giderek ya da yeni bir vasiyetname düzenleyerek bu vasiyetnameyi iptal ettirmenize gerek yok.